Halk arasında bir tabir vardır. Karabasan bastı bana hocam. Karabasan geldi. Musallat olduğu zaman da en önemli belirtisi nedir? Gecedir. Geceleyin üstüne abanması. Geceleyin sanki böyle göğsünün üstüne bir ağırlık çöker yüz kilo. Nefes alamazsın. İsteyecek. Allah'ı istemeyen, inkar eden nefstir. İşte bu mücadele, ruh ile nefs arasındaki bu mücadele kıyamete kadar sürecektir. Biz Müslümanlara düşen vazife nedir? Devamlı ruhu kuvvetlendirmek, ruhu güçlendirmek. Nasıl güçlendireceğiz? Namazla. Bu namazı kılacaksın Müslüman kardeşim. Namazı kılacaksın. Hocam ben dört vakti kılıyorum. Sabah namazına kalkamıyorum. Patron çağırınca sabahleyin herkes saat altı buçukta burada olsun deyince kalkıyor musun? Saat altı buçukta herkes burada olacak. Ey çalışan iki yüz tane elemanım deyince kalkıyor musun sabah namazına? Jilet gibi kalkıyorsun. Üç tane telefon kuruyorsun. Hanım deyince yarın beni anneme götür ama saat yedide götüreceksin. Ona göre toplantım var. Diğer akrabalarla toplantı yapacağız. Günümüz var, altın günümüz var. Beraber yiyeceğiz, içeceğiz, dizi seyredeceğiz. Saat yedide hanım kalk dediği zaman hanımın emrine mülaki oluyor musun? Sözünü tutuyor musun? Kalkıyorsun. Çocuk deyince baba okula artık saat altı buçukta başlayacak. yedide başlayacakmış, beni altı buçukta okula götürmen lazım her sabah deyince kalkıyor musun? Kalkıyorsun. Ama yirmi dakika önce Allah için kalkmıyorsun. Çocuğu götürmeden yirmi dakika önce kalksan sabah namazını kılacaksın. Bunu yapacaksın. Her şeye kalkmak var, Allah için kalkmak yok. Burada zayıf bir akıl ortada yok mu kardeşler? Bu kuvvetli bir akıl değil. Dünyada geçici olarak beraber olduğumuz insanlar, herkesin bizden bir menfaati var, bizim insanlardan bir menfaatimiz var. Menfaat ilişkimiz söz konusu. Bu insanlar bize göz vermemiş, kulak vermemiş, akıl vermemiş, sahip olduğumuz hiçbir şeyi bu insanlar vermemiş, her şeyi Allah vermiş ve biz Allah için kalkmıyoruz, insanlar için kalkıyoruz. Burada çok ciddi bir iman sorunu var. Burada o nefis dediğimiz zar var ya, o ince zar, tamamen ruhun üzerine çökmüş karabasan gibi. Halk arasında bir tabir vardır. Karabasan bastı bana hocam. Karabasan geldi bana, acayip bir şeydi falan. Karabasan diye bir şey yoktur. Bu cindir. Halk ona karabasan der. Cin adamın ibadeti yoksa, haramlardan sakınmıyorsa, günahı varsa, gözlerini haramdan sakındırmıyorsa ya da yattığı yerde yiyip içiyorsa ya da ayakta bevlediyorsa cinler buna çok kolay musallat olur. Musallat olduğu zaman da en önemli belirtisi nedir? Geceleyin üstüne abanması. Geceleyin sanki böyle göğsünün üstüne bir ağırlık çöker yüz kilo. Nefes alamazsın. Euzu besmele bile çekemezsin. Dilin bile dönmez. Bu birçoğunda olmuştur. Olmaması için ne yapacaksın? Ruhunu kuvvetlendireceksin Müslüman kardeşim. Ruhunu ibadetlerle kuvvetlendireceksin. Allah bize yardım etsin.